He got a shotgun, just watch out. Two baths, two hookah.
Oy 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 oy. Yeah. <laughs> Oy.
Nice. Ya Jett.
One more.
İnanılmaz.
<laughs> O neydi lan? Oy. Side. Uy, son mermi.
It's A. All A.
Jett geçti değil mi?
Heaven'da büyük ihtimal.
Maybe top. Careful. Or behind you.
Oy.
Oh yeah.
Derken. Oy.
Behind.
Nerede lan?
Şey de ya, daha girmemiş. yüz on yedi. Yeah. Şey, Phoenix'te.
Maybe Jett on the box.
Göt. Yer mi? Yemez.
Oğlum. Jett yukarı pusmuş.
Jett is short.
Jett still short.
Bro kesin orada adam. O zaman dönüyor long'dan.
Maybe Jett is long now. Careful.
No, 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 ne olur öl, ne olur öl amına koyayım.
Oh, nice. Good job.
Bitin. Ha, gitti ama. Oh, garaj. <laughs> Ya adam beni pompaladı amına.
one forty, one forty. One bullet, one bullet.
Geliyorum.
One bullet. yüz yirmi bro.
Yeah, bravo bro.
<laughs> Planting. Heaven. Oy.
Nice. Bak bak nasıl seçiyor. Bro press.
Allah!
Ya Jett.
One more.
İnanılmaz.
Bir düşman kaldı.
O da bir şey dedi.
A'ya gidiyorum ya. Çözüyor lan orada.
I need heal. Sage. Sage.
Deadlock's kinda low. Var bura şey var. Base tarafı var. Nerede oğlum bu adam? A F K falan. Ha yok. Oy, Kurt Beyli. Bir tane vurdum. Bravo. <laughs> Öldüm. O şeyde ya, burada burada. Nice. G G.
Jett suck it bro. Suck it.
<laughs> Oğlum yardım edin lan. <laughs>
Nice.
Go on side. No one there.
Yoru da. Reyna dinked.
Yoru on uh, tower. Right side.
Nice.
Good job, guys.
Ok. Got you.
One mid.
O neydi lan? Uy.
Nice one.
Nice.
Nice.
Uh.
Don't pick fade. Yeah, one shot.
On main.
Play, play, uh,
Going heaven now. Still main.
Nice.
Nice.
Nice pick.
Lan bu oyun nasıl donuyor bu nedir ya?
Nice.
Uuu, nice man.
Nice.
Öl lan. <laughs> Nice man. Let's go. <laughs> Ya oğlum bununla vurulmuyor ya. Hemen şurayı kontrol edin, bir de gitme işi. No, oh, it's here.
Don't smoke. Nice. G G guys.
G G lads.
Have a great day.
Vay. Oy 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 oy. I'm stunned. Ya hayır ya. Bu crosshair oğlum. <laughs>
Nice.
yüz deadlock side. Haberiniz var mı bir şeyden? <laughs> Adamı yapma. Kanka adam bütün round, bütün round gitti şeyi izledi, salak C T'yi izledi, kimse gelmedi abi.
Sage one H P. All side, all side. Sage one H P.
Oy.
Take A W P, take.
Side. Oy, son mermi. Ay. Enti be. G G. Aga oyunumun donduğu yere ne diyorsunuz ya? <laughs> Allah'ım ya.
Oy. La vurdular, kaçın lan.
He got a shotgun, just watch out. Two baths, two hookah.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy. İşte bu oyun böyle oynanır. Allah! Çıkın dostlar. Oy. Bu takımla devam. <laughs> Ya bu nasıl bir round ya? Of ya. Of. Adam da orada. Allah, bu oyun F F'e mi gidiyor? Bu oyun F F'e gidiyor ya. Aman. Puh!